Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
İzninle amirim üstünüze kaykıldım.
Yolun sonuna geldik galiba. Ulan şu kadını bir yakalayayım. Gerisi kolay.
Zehra'yı görürlerse her şey biter. Teslim olsam bile işe yaramaz.
They do something else.
Yılın bu mevsiminde kertenkeleler göç etmek için güneye inerler.
Monitors think ahead.
Bu ne lan?
Bu kertenkele belgeseli amirim. Ben izledim bunu daha önce.
When this monitor comes across a hot scent, he follows the trail relentlessly.
Kertenkele oldukça zeki bir hayvandır. Her zaman saklanacak bir delik muhakkak bulur.
Lan bu ne oğlum? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Esas kayıt nerede lan?
Like snakes,
Hiçbir zaman yakalanmak istemediği için yakalanması imkansızdır.
Kuyruğunu bırakıyor zaten amirim.
Ulan, ulan, ulan ben sizin yapacağınız işin... Ulan gözüm görmesin siz. Çıkın dışarı!
Ne oluyor lan? Kaydı kim değiştirdi?
Yalnız bırakın beni. Bir kaydı koruyamadınız.
Ya yürü ya. Sizin yüzünüzden amirim bana sinirleniyor. Yürü ya. Ondan sonra her şey Levent'ten. Hadi çık. Çık dışarıya.
Ulan adam sizden önce davranıp mekana gitmiş. Bunun görüntülerini değiştirmiş işte. Ulan kertenkele. Ulan kertenkele!
Ey Allah'ım ya. Ulan bu kayıtları kim aldı şimdi buradan? Allah'ım ya çıldıracağım. Al kardeşim bunlar da senin olsun.